Cimbom'dan Moise Kean bombası. Hücum hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. İtalyan basınına göre Fiorentina forması giyen Moise Kean menajerler aracılığıyla sarı kırmızılı kulübe teklif edildi. yirmi beş yaşındaki İtalyan golcü bu sezon oynadığı otuz sekiz maçta yirmi iki gol ve üç asist ile oldukça etkileyici bir performans sergiledi. Juventus, Paris Saint-Germain ve Everton gibi dev kulüplerde top koşturan Kean'in transferi için Galatasaray kiralık formülünü masaya yatırdı. Oyuncunun yüksek maaşına karşılık yönetim ekonomik dengeyi koruyacak bir plan hazırlığında. Fiorentina'nın da maaş yükünden kurtulma isteği bu transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor. Fizik gücü, hızlı çıkışları ve ceza sahasındaki etkinliğiyle dikkat çeken Kean, Okan Buruk'un sisteminde Icardi ile birlikte çift forvet olarak değerlendirilebilir. Taraftarlar heyecanla resmi gelişmeleri beklerken yönetim süreci titizlikle yürütüyor. Cimbom kanada roket arıyor. Yeni sezonda hücum gücünü artırmak isteyen Galatasaray, İtalya'da forma giyen Armand Lauriente'ye odaklanmış durumda. Sassuolo'nun yirmi beş yaşındaki Fransız sol kanadı performansıyla sarı kırmızılıların radarına takıldı. Serie B'de bu sezon yirmi dokuz maça çıkan Laurienté on beş gol ve altı asist ile adından sıkça söz ettirdi. Yaklaşık on üç milyon euro piyasa değeri bulunan yıldız futbolcu için Galatasaray yönetimi bütçe planlamalarına başladı. Sponsorluk gelirleri ve olası oyuncu satışlarıyla transferin önü açılmak isteniyor. Lauriente'nin sürati, çabukluğu ve birebirdeki üstünlüğü Barış Alper Yılmaz veya Yunus Akgün gibi isimlerin ayrılması durumunda oluşabilecek eksikliği kapatabilecek seviyede görülüyor. Henüz resmi bir girişim olmasa da sosyal medyada oluşan büyük beklenti ve taraftar desteği yönetimin bu transferi ciddiyetle ele almasına neden oldu. Galatasaray doğru zamanı bekleyerek hamlesini yapmak istiyor. Cimbom savunma için Tuta'yı hedefliyor. Galatasaray yeni sezona güçlü bir savunma hattıyla girmek için Bundesliga'nın Eintracht Frankfurt takımında forma giyen Brezilyalı stoper Tuta'yı transfer etmek için girişimlerini hızlandırdı. yirmi beş yaşındaki oyuncu için resmi teklifini yapan Sarı Kırmızılı yönetim Alman kulübüyle pazarlık sürecine başladı. Teknik direktör Okan Buruk'un isteği doğrultusunda hareket eden Galatasaray özellikle Tuta'nın hava toplarındaki üstünlüğü ve pas yeteneğine büyük önem veriyor. Daha önce de adı Galatasaray ile anılan Tuta bu kez transferde somut adımların atıldığı bir dönem yaşıyor. Oyuncunun Türkiye'de oynamaya sıcak baktığı ve bu teklife olumlu yanıt verme ihtimalinin yüksek olduğu belirtiliyor. Sarı Kırmızılılar defans hattındaki eksiklikleri gidermek ve takıma kalite katmak amacıyla bu transferi bir an önce tamamlamayı planlıyor. Görüşmelerin önümüzdeki günlerde sonuçlanması bekleniyor.
Osimhen İstanbul'da ev tuttu bombası. Galatasaray'ın bu sezonki flaş yıldızı Victor Osimhen hakkında çarpıcı bir iddia gündeme bomba gibi düştü. Süper golcünün İstanbul'da ev tuttuğu söylentisi sarı kırmızılı taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı. Kiralık olarak Galatasaray forması giyen Nijeryalı yıldız kırk maçta attığı otuz altı gol ve yaptığı sekiz asistle takımın vazgeçilmezi haline geldi. Osimhen'in her fırsatta Galatasaray'da çok mutluyum, burası benim evim gibi açıklamaları ve İstanbul'da ev arayışında olduğu iddiaları taraftarlar tarafından takımda kalacak şeklinde yorumlandı. Yönetimin ise oyuncunun bonservisini almak için yetmiş milyon euroyu gözden çıkardığı konuşuluyor. Sosyal medya adeta yangın yerine dönerken taraftarlar Osimhen evini tuttu etiketiyle sevinçlerini paylaşıyor. Galatasaraylılar Osimhen'in sadece ev değil gönüllerde de yer tuttuğunu haykırıyor. Cimbom Sacha Boey'i geri istiyor. Geçtiğimiz yaz otuz milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey yeniden Galatasaray'ın radarına girdi. Almanya'da sakatlıklarla boğuşan ve beklenen performansı sergileyemeyen Fransız sağ bek, Bayern'de düzenli forma şansı bulmakta zorlanıyor. Bu durum Boey'in geleceğini belirsiz hale getirirken Galatasaray'ın da eski oyuncusu için harekete geçmesine neden oldu. Ocak ayında Boey'i kiralamak isteyen Sarı Kırmızılılar Bayern'in savunmadaki alternatif eksikliği gerekçesiyle bu talebi karşılıksız bırakmıştı. Ancak aradan geçen süreçte Boey'in performansının düşmesi Alman ekibinin planlarını yeniden şekillendirmesine yol açtı. Galatasaray cephesi ise Boey'in hala ciddi bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da onayıyla Boey'in bonservisiyle yeniden kadroya katılması için yaz döneminde ciddi adımlar atılması bekleniyor. Bu hamlenin savunma gücünü artıracağı görüşü hakim. Cimbom'dan sol beke genç yıldız. Geleceği şekillendirmek adına genç oyuncu yatırımlarına devam eden Galatasaray sol bek pozisyonu için potansiyeli yüksek bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar bu sezonu Nürnberg'de kiralık olarak geçiren ve bonservisi Freiburg'da bulunan yirmi yaşındaki Berkay Yılmaz ile yeniden ilgilenmeye başladı. Ocak ayında da transferi konuşulan genç oyuncu için bu kez süreç daha ciddi ilerliyor. Yeni sezon öncesinde kadrosunu erkenden şekillendirmek isteyen Cimbom, Berkay transferini kısa sürede sonuçlandırmayı hedefliyor. Oyuncunun da Galatasaray forması giymeye sıcak baktığı ve teknik ekibin onu kademeli şekilde A takımı yapısına entegre etmeyi planladığı ifade ediliyor. Almanya'da bu sezon on sekiz maçta forma giyip iki asist yapan Berkay, enerjik yapısı ve oyun bilgisiyle öne çıkıyor. Yaklaşık beş yüz bin euro piyasa değeri bulunan genç sol bek sarı kırmızılıların uzun vadeli planlarında önemli bir parça olacak gibi görünüyor. Aslan'dan Jonathan David sürprizi.
Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen Galatasaray hücum hattında dünya çapında bir takviye yapmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip Lig bir temsilcisi Lille ile kontratı sezon sonunda sona erecek olan Jonathan David'i renklerine katmak için çalışmalara başladı. yirmi beş yaşındaki Kanadalı yıldızın Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı ve Türkiye seçeneğini değerlendirdiği bildirildi. Kulübe yakın kaynakların aktardığına göre yönetim bu transferi bonservis bedeli ödemeden gerçekleştirmeyi hedefliyor. Oyuncunun temsilcisiyle yapılan ön görüşmelerde olumlu sinyaller alındığı belirtildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da David transferine onay verdiği ve bu hamleyi çok istediği gelen bilgiler arasında. Bu sezon Lille formasıyla çıktığı otuz altı maçta yirmi gol dokuz asistlik performans sergileyen David sadece bitiriciliğiyle değil, oyun aklındaki katkısıyla da dikkat çekiyor. kırk beş milyon euro piyasa değerine sahip golcü Galatasaray'ın Avrupa hedeflerinde kilit rol oynayacak gibi görünüyor. Aslan Kiyabu için harekete geçti. Galatasaray önümüzdeki sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek adına sürpriz bir ismi gündemine aldı. Teknik direktör Okan Buruk'un onayıyla çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar Moldova temsilcisi Şerif Tiraspol'da forma giyen Musa Kiyabu için girişimlerini başlattı. Malili ön libero ile doğrudan Başkan Dursun Özbek'in ilgilendiği ve oyuncu cephesiyle ilgili temasların kurulduğu bildirildi. yirmi altı yaşındaki Kiyabu'nun sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması transferi cazip hale getiriyor. Galatasaray bu avantajı kullanarak oyuncuyu herhangi bir bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmak istiyor. Aktarılan habere göre yönetim süreci hızlandırmayı planlıyor. bir seksen üç boyundaki futbolcu bu sezon on yedi maçta görev aldı ve özellikle defansif istikrarıyla dikkat çekti. Ancak Galatasaray'ın bu yarışta yalnız olmadığı, Avrupa'dan bazı kulüplerin de Kiyabu için nabız yokladığı öğrenildi. Şerif ise oyuncuya yeni sözleşme sunmaya hazırlanıyor. Cimbom'dan yerli oyunculara ödül ve güvence. Galatasaray takım içi dengeleri korumak ve yerli oyuncu kadrosunu sağlamlaştırmak amacıyla iç transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Bu sürecin ilk meyvesi Milli Yıldız Barış Alper Yılmaz'la yapılan yeni sözleşme oldu. Yapılan anlaşmayla genç oyuncunun maaşı yıllık iki buçuk milyon euro seviyesine çıkarıldı. Sezon başında savunmanın bel kemiği Abdülkerim Bardakcı ile yapılan kontrat yenilemesinin ardından atılan bu adım kulübün oyuncularına duyduğu güvenin ve uzun vadeli planlamasının bir yansıması olarak değerlendiriliyor.